Merhaba, Tarım bir T V ekranlarına hoş geldiniz. Ee, Köy-Koop Bölge Birliği Başkanı ile birlikteyiz bugün. Ee, Sayın Erol Akar. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Nasılsınız Erol Bey?
Sağ olun. İyiyim. Sizler de iyisiniz.
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Hoş geldiniz diyeyim. Ben de öncelikle Kastamonu'ya, kurumumuza hoş geldiniz diyeyim.
Teşekkür ederiz. Ee, başkanım, e, Köy Koop'un kuruluşundan biraz bahseder misiniz?
Tabii. Şimdi bizim bölge birliğimiz aslında bin dokuz yüz yetmiş yedide kurulmuş. bin dokuz yüz seksene kadar üç yıl kadar bir hizmet etmiş. O dönemlerde özellikle traktör satışı, ondan sonra kendir satışıyla ilgili falan e, çalışmalar yapılmış. Orada e, ondan sonra bin dokuz yüz seksen yılına gelindiğinde işte malum olduğu üzere on iki Eylül Hareketi ile birlikte bu tür kuruluşların faaliyetleri askıya alınmış. Bizim birliğimizin de o dönemde seksende faaliyeti askıya alınmış, tüzel kişilik unvanı olmasına rağmen hiçbir faaliyet yürütülememiş. Ta ki bin dokuz yüz doksan beş yılına kadar. doksan beş yılında biz, ben birlikte ilk görev aldığım tarih, o tarihten itibaren kendimizce Kastamonu ekonomisini, kooperatiflerimizi, üreticiyi yakından ilgilendiren konularla ilgili bir çalışma yapma kararı aldık. O şekilde faaliyetlerimizi sürdürmeye başladık. O günden bu tarafa da işte değişik faaliyetlerle e, bugüne kadar geldik.
Ee, başkanım, hangi faaliyetlerle ilgileniyorsunuz?
Şimdi ben öncelikle birliğimizin bugünkü yapısından kısaca bahsedeyim. Birliğimiz e, şu anda elli dört tane çalışanımız var.
Evet.
Üç katlı içerisinde bulunduğumuz bir büromuz, iş yerimiz var. Aynı zamanda yedi dönüm ana merkezimizin, yem tesisimizin e, olduğu, süt toplama merkezi, ana merkezimizin olduğu bir alan var. Bu şekilde kendi gayrimenkullerimiz üzerinde hizmet vermeye gayret ediyoruz. Bunun dışında kırk tane bölgede süt toplama merkezlerimiz var.
Evet.
Birliğimize bağlı üç yüz tane birim kooperatif var. Bu üç yüz tane birim kooperatifin yaklaşık iki yüz tanesi orman üretimi yapıyor. Diğer kısmı da süt pazarlaması ile ilgili. yüz yirmi civarında kooperatifle, bunlardan bir kısmı hem orman hem süt de var.
Evet.
Ee, onlar da süt pazarlama ile ilgili ve farklı faaliyet alanlarında e, hizmet veriyorlar. Dolayısıyla kooperatiflerimizin Kastamonu ekonomisine baktığımızda zaten e, ormancılık, hayvancılık, tarım, belli ölçüde de tarım e, önemli bir konu. Ama kooperatiflerimiz bu konuların tamamının içerisinde. Yani şöyle söyleyebilirim. Kastamonu'daki orman üretiminin yaklaşık yüzde altmış beş yetmişini zaten bizim kooperatiflerimiz gerçekleştiriyor.
Evet.
Yine süt pazarlamada Kastamonu ekonomisinde önemli bir sektör haline gelen hayvancılık ve süt faaliyetlerinin de yüzde yetmişine yakınını, altmış beş yetmişine yakınını yine bizim kooperatiflerimiz gerçekleştiriyor. Dolayısıyla e, Kastamonu ekonomisinde kooperatiflerimizin çok ciddi bir rolü var. Bunu özellikle belirtmek isterim.
Evet.
Bunun dışında bizim e, şu anda elli dört tane çalışanımız var. İşte e, farklı farklı alanlarda da hizmetlerimiz var. E, mesela bizim ana faaliyetlerimizden birisi süt pazarlama ile ilgili faaliyetler.
Evet.
Onlardan kısaca bahsedecek olursak, dediğim gibi kırk tane bölgede süt pazarlama ile ilgili ciddi bir koordinasyon ve organizasyon hizmeti veriyoruz. Denetim hizmeti veriyoruz. Bünyemizde üç tane ziraat mühendisi arkadaşımız var. Ondan sonra e, yine ormanla ilgili konularda iki tane orman yüksek mühendisi arkadaşımız burada görev yapıyorlar. Dolayısıyla burada hem teknik konularda hem idari konularda kooperatiflerimize ciddi anlamda bir destek vermeye gayret ediyoruz.
Evet, Kastamonu'nun ekonomisine de büyük bir faydası olduğunu e, öğrenmiş bulunduk.
Kesinlikle, kesinlikle. Evet. Yani ben kısaca şöyle izah edeyim bunu.
Buyurun lütfen.
Burası artık bizden çıktı. Çok açık söylüyorum. Burası Kastamonu'ya mal olmuş çok ciddi bir e, hizmet veren kurum haline geldi ki benim arzum buraya artık sadece bizim sahiplenmemiz değil, Yani e, hem Kastamonu'daki e, kurumlarımızın, siyasetimizin her anlamda buraya sahip çıkması bence kaçınılmaz hale geldi. Çünkü e, üretici çok ciddi hizmet veren bir kuruluş olarak değerlendirebiliriz.
elli dört e, personelden bahsettiniz başkanım. E, hangi e, projeler yapıyorsunuz şu anda?
Şimdi bizim birliğimizin
Şu an faaliyette olan projeleri önce alalım.
tabii yani e, şu anda bizim isterseniz baştan alırsak daha e, güzel ifade etmiş oluruz.
Olur, nasıl isterseniz.
Şimdi biz e, genel amaç itibariyle buranın gelişmesinde finansal destek ve kurumsallaşma adına önemli bir çalışma olarak baktık hep biz projelere. Hem de finansal desteğimizin e, tabii yetersizliği de söz konusu. Dolayısıyla bu tür destekler bizim için son derece önemli. Burada biz e, genel bakış açısı itibariyle projelerin bazı zorlukları olmasına rağmen çok önemsediğimizi, e, önemli bir çalışmalarımıza önemli ivme kazandırdığını burada söylemek mümkün. Biz öncelikle e, Avrupa Birliği projesi yaptık. İki tane Avrupa Birliği projesi yaptık. Yine Birleşmiş Milletler U N D P'ye iki proje yaptık. Kırsal Kalkınma, ondan sonra T K D K, KUSKA gibi kuruluşlara proje yaptık. Yine İFAD, Uluslararası Tarımsal Kalkınma Fonu diye bir fonumuz var. O fona geçen yıl altı tane proje yaptık. Hatta yirmi yedi tane su toplama merkezimizin e, oralarda rehabilitasyonuna yönelik bir çalışmaydı. Bu sene yine İFAD'ın ikinci etabına proje verdik. KUSKA'ya proje verdik. Bu çalışmalar da şu anda yürütülüyor. Ayrıca bizim kooperatif ortaklarımıza yönelik hizmetlerimiz de var. Oluşturduğumuz proje destek birimi kanalıyla kooperatif ortaklarımızın, onların ihtiyacı olan projelere destek veriyoruz. Onların proje yazılımından tutun da e, ihale noktasına kadar veya satın alma noktasına kadar tüm desteği burada birlik olarak kooperatif ortaklarımıza veriyoruz. D G R V ile Alman Kooperatifleri Konfederasyonu ile uzun yıllardan bu tarafa bir beraberliğimiz var. Yaklaşık iki bin beş yılından bu tarafa. O dönemde e, bayağı bir ciddi çalışmalar yaptık. Bizim ağırlıklı olarak eğitim, proje danışmanlığı, bazı projelerin desteklenmesi anlamında ilk etapta çok ciddi bir süreç yaşadık. Kooperatif ortaklarımızın, kooperatif yöneticilerimizin eğitimi her anlamda hem kooperatif konusunda hem diğer konularda yöneticinin alması gerektiği girişimcilik, işte iletişim konularında da Ciddi çalışmalar yapıldı o dönemlerde. Daha sonra ikinci etabı devam ediyor. Şu anda D G R V ile ilgili çalışmalarda. Bu etapta da özellikle birliğimizin kurumsallaşmasına yönelik eğitim anlamında, destek anlamında, projeler anlamında çalışmalarımızı halen devam ettiriyoruz. Bu yılın sonuna kadar da bu proje devam edecek. Ondan sonrası için gene tabii ki projeler bizim için olmazsa olmaz olacak. O, o işi de yapmaya devam edeceğiz.
Evet. Köy-Koop olarak e, aldığınız eğitimler hangileri? Hangi anlamda aldığınız eğitimler?
Bizim e, kendi yönetim olarak aldığımız işte dediğimiz gibi e, iletişim konularında, girişimcilik konularında, yöneticilik konularında, idari konularda, yine kurumsallaşmaya yönelik çalışmalarda biz e, eğitim aldık, belli eğitimleri aldık. Bir de tabii ben e, özel bazı çalışmalarım da var bu konuda.
Lütfen onları da alalım.
E, işte bazı tebliğler hazırlamak, işte bazı köşe yazılarıyla falan bildiğimiz tecrübelerimizi yansıtmaya çalışıyoruz. Bu tür çalışmaları da yapıyoruz. Ee, bir de geçmişten gelen teşkilatta ben bürokrasiden geliyorum. O dönemde de kooperatifle ilgili <clears throat> birimlerde görev aldım.
Evet.
Yani masanın her iki tarafında da görev yapan bir kişiyim bir anlamda. Tabii onun da verdiği bir tecrübe, bir birikim var. Onlardan da tabii ki e, ortaklarımıza bunu yansıtmaya çalışıyoruz.
Köy-Koop e, Türkiye'nin en başarılı birliklerinden bir tanesi. Bunu niye borçlusunuz Erol Bey?
Valla şimdi tabii burada kooperatiflik hadisesinin bir temel esprisi vardır.
Evet.
Yani siz herhangi bir kooperatifi kurup, kurup da ben kooperatifi kurdum, hadi beraber bir şeyler yapalımdan ziyade bir sorunun ortaya çıkması ve bunun çözüm üretilirken bunun bir proje haline getirilmesinden sonraki süreçte kooperatifleşmenin olması doğrudur.
Evet. Hı hı. Evet.
Biz e, yapımızı o şekilde oluşturduk ve çalışmalarımızı oluştururken de kendi ortaklarımızın ihtiyaçları neler, talepleri neler ve buna onların katkıları olur mu, bu işi benimserler mi? Bizim çıkış noktamız genelde bu oldu. Dolayısıyla yaptığımız çalışmalardan da e, mutlaka olumlu sonuçlar ortaya çıktı ve e, biraz da başarımızın temelinde tabii ki iyi niyetle, onlarla iletişim kurarak, onlarla iç içe, onlarla sürekli bazı görüşmelerle bu işi bir noktaya taşımaya çalıştık. Onun için biz danışma kurulumuzu oluşturduk. Sektörel anlamda faaliyet yürüten işte orman, tarım, hayvancılık konularında e, farklı sektörlerle de zaman zaman E, bir araya gelerek sorunlarımızı tartışma imkanı buluyoruz. Bunu, bu tür çalışmalarımız da var. Dolayısıyla başarı bence bir kere sorunun tespitinde ve buna bu insanların katılımını sağlamak, onların çözüm önerilerini de mutlaka dikkate almak, onlarla iç içe bir hizmet götürmek bizim için son derece önemli. Belki başarımızın temel nedeni de bu, bu diye düşünüyorum.
Anladım. Peki e, KÖY-KOOP sadece tarımla ilgili bir e, proje mi yoksa e, farklı sektörler de var mı içinde?
Tabii baştan da söylediğim gibi bizim üç yüz tane birim kooperatifin yaklaşık iki yüz tanesi orman üretimi yapıyor.
Evet.
Diğerleri de işte sulama yapanı var, tarım yapan var, ağırlıklı olarak hayvancılık yapanlar var. Hatta bizim çok böyle Türkiye'ye örnek olabilecek yapıda çok güzel kooperatiflerimiz de var. Yani ortaklarının tüm ihtiyacına yönelik faaliyetleri yürütebilen kooperatiflerimiz de var.
Evet.
Dolayısıyla hani e, burada KÖY-KOOP olarak bizim e, ağırlıklı olarak yapmak durumunda olduğumuz şey o kooperatiflerimizin çalışmalarını organize etmek, önlerini açmak, projelendirmek, onlara destek vermek, bir anlamda onlarla iç içe çalışmaktan geçiyor. Yani e, sektörler genel anlamda bunlar. Bizim faaliyet alanlarımızda kooperatifler bu şekilde.
Anladım.
Kooperatifler var. Toplamda üç yüz tane birim kooperatifimiz var. Kastamonu il ve ilçeleri de buna dahil.
üç yüz bir.
üç yüz tane, üç yüz adet kooperatifimiz var.
üç yüz tane.
Yaklaşık üç yüz kooperatifimizin yirmi binde ortağı var. Dolayısıyla bu birlik yirmi bin kişiye hitap ediyor.
Evet.
Mesela süt toplama ağımızda her gün dört bin kişinin sütü, bir dört bin kişinin sütü sabah akşam alınıp sanayiye intikal ettirilen bir düzen var burada. Şimdi yeri gelmişken şundan bahsedeyim.
Buyurun lütfen.
Şimdi kooperatifler çok önemli. Önemi şurada. Bizim hep şikayet ettiğimizde bir konu var. Yani üretimden tüketime olan zincirdeki sorun.
Üretimden sürekli. Evet.
Yani tarlada bir lira olan şeyin işte manavda, bakkalda, markette neyse on lira olması gibi bir şikayetimiz var hep.
Evet.
Bence bunun temel nedeni zincirin ilk halkası olan yani üretim alanı. Üretim alanının organizasyonunun, oranın düzeninin yeterince örgütlenmenin sağlanabildiğini söylemek mümkün değil. Dolayısıyla zincirin ilk halkasında kooperatifler var, olması gerekiyor daha doğrusu. Onların organizasyonu, yani üretimin planlanmasından, satış alanına, satışa hazır hale getirilmesinden, destek, desteklerin alınmasından, projelendirilmesinden ve zincirin son halkasına ulaşılması sürecinde oradaki organizasyon son derece önemli. Bugün gelişmiş ülkelere baktığımızda tamamen bu böyle yürüyor. Yani zincirin ilk halkası oralarda örgütlü ve standartlara uygun, pazara uygun, talebe uygun ürünü sevkiyatı, sevkiyatı ile ilgili bu çalışmalar oralarda kooperatifler tarafından yapılıyor. Halbuki biz baktığımızda bizim üretim alanında maalesef tamamen bir başıboşluk var, bir organizasyonsuzluk var, denetimsizlik var ve o şekilde bu hizmetlerin yürütülmesi haliyle mümkün değil. Bakın çok basit örnek. Biz şu anda birlik olarak iki yüz ton günlük süt pazarlamak potansiyelimiz var, kapasitemiz var. Şimdi biz ne yapıyoruz? Köylerde üreticinin sütünü alıyoruz, kontrollü bir şekilde soğutuyoruz ve üretim alanına, daha doğrusu e, fabrikasyona, sütün işlenmesiyle ilgili sektöre doğrudan bunları kaliteli bir şekilde teslim edip orada onların işleme işlenmesiyle ilgili altyapıyı bir şekilde oluşturmuş oluyoruz. Şimdi bu eğer sütte böyle bir organizasyon yapılabiliyor ise bu meyvede de yapılabilir, sebzede de yapılabilir, başka alanlarda da yapılabilir. İşte o zaman biz bunlar üzerinde süt misali, sütteki pazarlama misali, örnek bir çalışmadır bu. Bu örneğe dikkate alarak orada, oralarda bir zincirin ilk halkasında bir organizasyon, bir yapılanmaya özen gösterirsek, gelişmiş ülkelerdeki örnekler bunun çoktur. Oralardan da bazı belki tecrübeler edinerek bu yapıları düzenlememiz başlı başına bir e, mecburiyet diye düşünüyorum.
Mecburiyet.
Evet, durum böyle.
Evet, kesinlikle. Çok haklısınız. Peki ürün pazarlama e, konusunda ne söyleyebilirsiniz başkanım?
Şimdi ürün pazarlama konusunda bizim e, çalışmalarımız var. Bizim yerel ürünlerimiz var. Mesela işte e, siyez buğdayı, siyez bulguru, siyez buğdayı unu, sarımsak, bizim Tosya'nın sarı kılçık pirinci, buna benzer yerel ürünlerimiz var.
Evet, yazılı.
Bu yerel ürünlerimiz de bizim kooperatiflerimiz tarafından üretiliyor veya kendi bizim üreticilerimiz tarafından üretilen ürünler. Biz bunların da pazarlanması, tanıtımı, önünün açılması e, anlamında çalışmalara başlatmıştık. Bununla ilgili paketleme ünitemizi falan oluşturduk. Ve e, şu anda tüketim kooperatiflerine, marketlere, hatta bazı belediyelerin e, organizasyonlarına bu tür ürünleri veriyoruz. Ve üreticimiz de bundan memnun. Fiyatı da biz bir şekilde regüle etmiş oluyoruz. Bu son derece önemli bir çalışma diye düşünüyorum.
E, Köy-Koop başka e, üyelere ne gibi hizmetler veriyor başkanım?
Şimdi e, birliğimizin hizmet potansiyeli çok olduğu gibi hizmet alanı da oldukça geniş.
Evet.
Dediğim gibi şu anda elli dört çalışanımızla e, bu hizmetler verilmeye devam ediliyor. Burada bahsettiğimiz gibi işte e, orman üretimi yapan kooperatiflerin teknik konularda, projelendirilmesi konularında desteklerimiz var. Bunun dışında yerel ürünlerin pazarlanması var. Bir de ayrıca bizim birlik olarak e, kooperatiflerimize muhasebe hizmeti veriyoruz. Bünyemizde e, mali müşavirimiz vasıtasıyla yüz otuz tane birim kooperatifin yasal muhasebesi de birliğimizde tutuluyor. Bununla ilgili her türlü altyapıyı oluşturduk ve şu anda muhasebe birimimizde altı arkadaşımız görev yapıyor ve e, genel kurullarının yapılmasından tutun da onların her türlü e, muhasebe ve diğer hizmetlerini tamamen birliğimiz yürütüyor. E, bunun dışında bizim e, eğitim hizmetlerimiz var. Eğitim, denetim hizmetlerimiz de var.
Evet, denetimden biraz bahseder misiniz?
Eğitimden özellikle bahsetmek isterim. Bizim kadın eğitimine biz son derece önemseriz. Çünkü bizim hayvancılıkta, hatta tarımda bile ağırlıklı olarak bu işi yapan insanlarımız hanımlar. E, faaliyet konularımızla ilgili ortaklarımızın yaptıkları hizmeti daha bilinçli yapmaları son derece önemli.
Hı hı. Evet.
Bu konuda hem kendi imkanlarımızla hem üniversiteden hem Tarım İl Müdürlüğü'nden, gerektiğinde ormandan, hatta merkez birliklerinden de destek alarak biz eğitimler veriyoruz.
Evet.
Mesela kadın eğitimlerimiz bunların içerisinde, kadın eğitimlerimiz bunların içerisinde daha farklı bir yeri vardır.
Hangi eğitimler?
Şöyle ki biz e, kadınlarımızın sadece bir hayvancılık yapan, tarım yapan olarak, insan olarak görmüyoruz.
Evet.
Biz onların aile içi iletişimden tutun da, ondan sonra e, kooperatif konularında, ondan sonra ne bileyim işte KETEM'den uzman doktorlar getirerek onlarla kanser taraması yaptırmaya kadar her türlü e, eğitim bünyesi içerisinde o hizmetleri de vererek hem o işte bir sosyal hizmet yapmış oluyoruz bir anlamda, bir sosyal proje olarak görüyoruz. Hem de kadınlarımızı daha bilinçli, daha böyle <clears throat> hem aile içerisinde hem yaptığı hizmetlerde daha farklı boyuta taşımaya gayret ediyoruz. Bunu her yıl Özellikle kış aylarına da denk getirerek, iş zamanında olmuyor o işler, getirerek kadınlarımıza o tür eğitimler veriyoruz. Yine bölgesel olarak bizim birimden arkadaşlarımız her genel kurula katılmaya çalışıyor. O genel kurullar da bizim bir eğitim alanı gibi. Oraya katılan ortakların her alanda yaptığımız faaliyetlerle ilgili, diğer konularla ilgili e, orada bilgilendirmeler yapılıyor. Zaman zaman e, gene projeler bazında e, eğitim vereceğim, verecek hocalar getiriliyor, geliyor buraya. Onların eğitim vermeleri söz konusu oluyor. Bu tür çalışmalar ağırlıklı olarak yürüyor.
Ve kadınlara öncelik tanıyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Tabii.
Yani
Denetimle ilgili bilgi alabilir miyiz başkanım?
tabii denetim bizim e, aslında tabii kooperatiflerin denetimiyle ilgili devletin de görevleri var. Başka başka kurumların, kuruluşların falan da var ama biz denetimden şunu anlıyoruz.
Evet.
Eğitim ve denetimi birlikte yapmaktan yanayız.
Evet.
Tabii e, özellikle muhasebesi bizde olanlarla ilgili hiçbir sorun yok. Onu söyleyebilirim. Ama tabii e, muhasebesi dışarıda olan, hizmet ulaşmakta sıkıntı olduğumuz kooperatiflerin bazı şikayetler söz konusu olduğunda onların da hem denetim hem eğitim anlamında destek oluyoruz. Kooperatif yöneticilerimize yönelik yönetimle ilgili, işte iletişimle ilgili eğitimler falan verilmesine gayret ediliyor. Yani denetimden bahsetmek istedim özellikle bu. Ee, tabii denetim önemli.
Kesinlikle ülkemizin çok ihtiyacı var.
Ee, ha, bu işi e, detaylarıyla anlatmaya kalkarsak çok uzun zaman alır. Dolayısıyla denetim, bizim bir sürü denetim var ama bu denetimlerin hiçbiri gerçekten amaca uygun bir şekilde denetim yapıldığında ben söyleyemiyorum.
Ee, başkanım, iki bin yirmi üç yılında e, yeni projeleriniz var. E, biraz anlatmak ister misiniz bu yeni projeler hakkında?
Tabii ki. Tabii ki. Şimdi demin de bahsettiğim gibi bizim e, farklı alanlardaki kuruluşlarla, finansal kuruluşlarla çalışmalarımız devam ediyor.
Evet.
Bu kapsamda iki bin yirmi üç yılı içerisinde üç bölgede süt toplama merkezi yapacağız. Mevcut üç dört tane daha süt toplama merkezinin rehabilitasyon çalışmaları yapılacak. Bir de şu anda bizim mevcut olan yem üretim tesisimizin, e, bazı teknolojik değişiklikler söz konusu olduğu gibi pelet ünitesi yoktu. O pelet ünitesini ilave edeceğiz. Bir de Kastamonu'da hiç olmayan bir e, eksikliğimiz var. Mısır kurutma ile ilgili. Son yıllarda özellikle tane mısır üretimiyle ilgili bir gelişme e, söz konusu. Tabii bunu mısırın özellikle kurutulmadan sanayiye intikali, pazarlanması mümkün değil desek yeri var. Mutlaka e, rutubet oranının düşürülmesi, on iki on üç derecede düşürülmesi gerekiyor. Dolayısıyla bunun da son derece önemli olduğunu düşünüyoruz. O mısır kurutma tesisini kurduğumuzda Kastamonu'ya ikinci bir alternatif ürün gibi, e, ürüne altyapı oluşturmuş gibi olacağız.
Hem mısır üretmiş olacaksınız, hem de mısır.
Hem mısır üretmiş olacağız, hem kendi ihtiyacımızda kullanacağız, hem üretimi alanını genişleterek onun da pazarlanması yönünde çalışmalarımız olacak.
Evet.
Orada da üreticiye ciddi bir destek vermiş olacağız. Yemi kendi yemimizi üreteceğiz. Ortaklarımızın kendi buğdaylarını, arpalarını, mısırlarını bir anlamda değerlendirerek onu uygun bir rasyonla yem haline getirip onların taleplerini bir şekilde karşılamaya çalışacağız. Bu tür çalışmalar içerisindeyiz.
Evet ve Kastamonu ekonomisine büyük bir katkı sağlamış oluyorsunuz.
Tabii, tabii. Yani çok ciddi bir katkı olacak ve şu anda zaten baştan da söylediğim gibi bizim çok ciddi bir ciroyla çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Yani e, bu ciro az bir ciro değil. Bu aydan aya kooperatif ortaklarımızın banka hesabına giden bir cirodan bahsediyorum. Yani dolayısıyla aydan aya hani maaş gibi bir şekilde süt parasının ödenmesi söz konusu kooperatiflerimiz aracılığıyla ve bunun da tabii e, en başta organizasyonu, koordinasyonu tümüyle bizde.
Evet. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik Tarım bir T V izleyicileri. Ee, Köy-Koop e, Birliği Başkanımız e, da çok teşekkür ediyoruz ayrıca. E, programımızı renklendirdiniz. Söyleyeceğiniz, üyelerinize söyleyeceğiniz son bir mesajınız var mı?
Valla ben öncelikle size teşekkür ediyorum. Ee, böyle bir çalışmayı müşterek beraberce yapmaktan ben memnun kaldım.
Evet.
Tabii bu vesileyle biz kendimizi biraz bu e, bir şekilde ifade etme imkanı bulduk. Ee, ben ortaklarımıza yönelik bu buranın son derece önemli olduğunu, buraya hepimizin, herkesin sahip çıkması gerektiğini ve Kastamonu ekonomisinde çok etkin bir rolü olduğunu söylemek istiyorum.
Evet.
Ve burası artık e, hepimizin, e, buraya herkesin sahip çıkması benim en büyük dileğimdir. Ben buradan tüm kooperatiflerimize ve ortaklarına çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Teşekkür.